Bu sunumum yüksek lisans tezi için geçen yıl e, Ermenistan'ın Armavir eyaletindeki Bagaran ve e, Yervandaşat köylerinde gerçekleştirdiğim derinlemesine mülakatlar ve e, bu, bu mülakatların değerlendirmesinin bir bölümünü içeriyor. E, başta e, ben de bütün katılımcılar olduğu gibi yani organizasyon komitesine teşekkür ediyorum ve e, büyük bir onur burada sizlerin karşısında olmak. E, araştırmanın yapıldığı köyler Arpaçay, e, çok fazla e, fotoğraf olmayacak. Sadece e, fotoğraflarla tam olarak nerede ve sınıra ne kadar yakında olduğunu e, anlatmak istiyorum ve o sınırın nasıl bir şey olduğunu e, göstermek istiyorum. Araştırmanın yapıldığı köyler Arpaçay, Ahuryan Nehri kenarında bulunan Türkiye sınırına en yakın köyler. E, çevredeki yükseltilerden e, bakıldığında zaten bir bütünmüş e, gibi görülüyor. Özellikle Bagaran ve Halıkışlak köyleri. E, kışın yürüyerek geçme derinliğine gelen Arpaçay ayırıyor bu iki köyü. Araştırma çalışmasını yaptığım Yervandaşat e, köyünün kısaca bir tarihine baktığımızda eski adı Herbeklü ya da Heylibekli. E, köyün hemen yakında e, tarihi Yervandaşat e, kentini görüyoruz. Milattan önce üçüncü yüzyılda Yervanduhi Hanedanlığı'nın başkenti. üç yüz altmış yılında yıkılıyor bu kent. E, köy sakinlerinin, Yervandaşat köy sakinlerinin hemen hepsinin köyü e, Türkiye tarafında, kökeni hepsi Türkiye tarafında ve hepsi e, Türk-Ermeni Savaşı sonrası e, sınırın öbür tarafına gelmiş insanlar. E, Bagaran ise e, Türkiye tarafında bulunan ve şimdiki e, Bagaran'a kuzey yönündeki kuzey yönünde sekiz kilometre uzaklıktaki eski Bagaran'dan gelenler tarafından kuruluyor. sekiz kilometre kuzeyde Türkiye tarafında eski bir Bagaran köyü vardı yine Türk-Ermeni Savaşı öncesi. E, buradan e, savaş ve sınır çekildikten sonra e, bin dokuz yüz yirmide Türk-Ermeni sınırı oluştuktan sonra e, önce e, Yerevan'a, Mirzahan ve Huşakert'e yerleştiriliyor bu insanlar. Daha sonra kendi tabirleriyle buraları beğenmeyip tekrar nehrin kenarına geliyorlar. Ama bu sefer diğer kenarına e, gelmek zorunda kalıyorlar. Ve bu kenara gelmeyi de görüşmecilerden biri şöyle anlatıyor. Sınır açılırsa, yani karşısı, yani Türkiye tarafı Ermenistan'a dahil olursa öbür tarafa, yani eski köylerimize yine döneriz diye sınırın kenarına koyduk köyümüzü diyor. E, Türkiye-Ermenistan sınırını bildiğimiz üzere Rus barış gücü askerleri koruyor. E, Bagaran'a girerken Rus ve Ermeni bayraklarının asılı olduğu askeri üs var. E, tabii ki sınır boyunca Gözetleme kuleleri mevcut. E, sınır rejimi ise Türkiye tarafında daha esnekken Ermenistan tarafında daha sıkı. E, bunun için Ermenistanlı akademisyen hoca, hocalarımızdan biri bu sınır e, Türkiye tarafı Türkiye'nin sınırı, e, Ermenistan tarafı da Rusya'nın sınırı diye e, belirtmişti. Rus, Rus'un sınırı kuralları da Rus koyuyor diye belirtmişti. E, sınırın Türkiye tarafında köylüler Arpaçay'a serbestçe gidebiliyor, sula, e, hayvanlarına su içirebiliyorlar, balık tutabiliyorlar. Ama sınırın Ermenistan tarafında Yervandaşat ve Bagaranlı köylüler e, Arpaçay'ın hemen yanında kalan tarlalarına ulaşmak için e, her sene yeniledik, yeniledikleri ve probüs dedikleri bir izin belgesiyle giriyorlar. Bu belgelerle tarlalarda günde sekiz saat çalışabiliyorlar. Daha fazla değil. Ayrıca bu belgeler harici gidenlere de ciddi e, maddi cezalar e, veriliyor. Arpaçay'da Ermenistan köylülerinin balık avlaması yasak. Sadece e, Paskalya'da özel bir gün olduğu için bir balık avlanıyor ve köylüye dağıtılıyor. E, sınırın bu tarafı Türkiye tarafında olduğu gibi nehrin kenarından başlamıyor. E, daha içeriden başlıyor bu anlamda. Hatta birkaç yıl öncesine kadar bu iki köye, Bagaran ve Yervandaşat köylerinin daha e, önünde bile hani e, bir sınırla karşılaşıyorduk. E, oradan e, köylere gitmek için bir askeri kontrol noktasını geçmek gerekiyordu. Fakat şu anda bu askeri kontrol noktası yok. Sadece Bagaran'ın girişinde e, Rus askeri üssü var. O da kontrol e, yapmıyor bu anlamda köye girince. Ama bu bize hani sınır rejimi hakkında bir fikir veriyor açıkçası. E, tabii e, burada e, Ermenistan ciddi bir dış güç veriyorsa da bu sınır rejimindeki sıklık E, tabii karşıdan gelen tehlikeye karşı vatanı koruyan devlet anlayışını anlatıyor ama bir taraftan da içeridekini, özellikle sınırdaki sınırdaki insanları içeride tutmayı da e, içeriyor. İçeride tutan devlet anlayışını.